Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bisikletlerle hergün yaptığımız hareketleri hareketleri göstereceğiz. Part bir başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi ben hareketlerimi size göstereceğim. Kar- kardeşim beni izleyecek ve siz izleyeceksiniz.
Evet.
Başlıyorum.
Bin abi. Bisikletimi çekeceğim arkadaşlar. Benim bisikletime çarpmasın.
Evet arkadaşlar, şimdi ön kaldırıyorum. Ben her gün bu, bu hareketi yapıyorum. Oh. Arkadaşlar nasıldı? İyi miydi? Şimdi bir daha yapıyorum. İyi izleyin, puanlayın sonra. Yoruma yazın, puanlayın. Benimki ve kardeşiminkini yazın. Öyle. Şimdi ikincisini yapıyorum. Arkadaşlar yaptığım hareketi gördünüz mü? Ay. Arkadaşlar bu, bu hareketi bir daha yapacağım. Kuzenim izlediği zaman görsünler. Bir daha yapacağım bu hareketi. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Olmadı ya.
Yapamadım. Sıra bende arkadaşlar.
Yapamadım arkadaşlar. Şimdi kardeşim de. Ve onunkini puanlayın. Ve şimdi kardeşim başlıyor.
Arkadaşlar ben ön kaldırım ön kaldırmıyorum da başka bir şey yapıyorum da pedala bastığım için e, alışkın yaptığım için o yüzden e, böyle e, kalkıyor. Tamam mı arkadaşlar?
Yapabildiğini yap bakalım. Arkadaşlar böyle yapabildi. Siz kaç puan veriyorsunuz? Ben kardeşime ses söylemeden beş puan veriyorum arkadaşlar. Şimdi ikincisini yap.
Arkadaşlar
Bak arkadaşlar böyle sürüyor. Böyle, öyle bir ön kaldırsana.
böyle kaldıramıyorum ki. Kaldırıyorum ben.
Arkadaş, arkadaşlar ben öyle ön kaldırayım mı?
Kaldırma abi.
Niye?
So Hayır.
Kaldırayım mı? Arkadaşlar kaldırayım mı ya?
Arkadaşlar,
Ne diyor ya? Ne diyor vallahi anlamıyorum ya. Rüzgar bir kere de ben öyle ön kaldırayım mı? Delirdi. Arkadaşlar ben öyle ön kaldırayım mı? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar biliyor musun? İşte ben bir kere ab, abim bir kere oturmuştu buraya. Yani benim bisikletime, sonra ben de buraya buraya oturmuştum. Bir daha yapalım mı?
Arkadaşlar onu yapıyoruz şimdi.
<laughs>
Kardeşimin söylediğini yapıyoruz şimdi.
Şimdi çok çok güzel olacak. Abim
Ben buraya biniyorum arkadaşlar. Rüzgar da buraya biniyor. Böyle gidiyoruz işte.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Şimdi ileri gidip geliyoruz. Hop. Allah.
Frene bassana abi. Fren.
Arkadaş.
Fren tut.
Arkadaşlar şimdi ben hani ar- ama arkadaşım demişim. Kuzeni kardeşim hani şu arkaya oturmuştu ya bisikletle. Şimdi onu onu yapacağım ve ön kaldırıyorum. Bakalım kaç puan vereceksiniz. Az önceki az önceki yaptığımızda puan verin.
Arkadaşlar.
Şimdi az öncekini yap. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra ben bununla ön kaldırabiliyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradayım. Elim bu. Ben abimin bisikletini sürebiliyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Hatta tek başıma sürebiliyorum değil mi abi?
Evet. Arkadaşlar şimdi böyle sürüyorum. Allah.
Ha.
Arkadaşlar düşüyordu.
Arkadaşlar abimin bisikletini süreyim mi sürmeyeyim mi?
Arkadaşlar onu birazdan göster.
Evet sürebiliyorum hatta. İyi baba baba.
Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ön kaldıracağım. Koy yerine biraz daha.
Tamam.
Şimdi ön kaldıracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela biz burada maç yapıyoruz değil mi? Ya da şut çekiyoruz.
Yapıyorum arkadaşlar.
Yap abi.
Dur olmadı. Allah.
Abi.
Arkadaşlar bir daha yapıyorum, bu olmadı.
Pedal benim şeyim kırılsın. Benim ayaklarım kırılsın. Yaptıracağım sana. Tamirciye göndermeyeceğim. Sen kendin yaptın. O, o ayaklık kırılsın. Kırılsın. O ayak, ayaklık kırılsın. Ben sana ne yapacağım?
Arkadaşlar bu kadar ön kaldırabildim. Ben yoksa daha çok ön kaldırabiliyordum.
Evet.
Şu arkadaki şey var ya, tutacak. Onu, ondan dolayı yapamadım. Şimdi bisiklet sürüyor kardeşim benim.
Oh yeah. Oh yeah.
Bir bakalım.
Havuz ettiğimi bacı. Ama buradan düşebilirim. Orada düşebilirim.
Arkadaşlar ben burada döndürüyor. Sonra kendisi gidiyor.
Evet, kendim gidiyorum ben. Bıraktın mı?
Bıraktım.
Abi döneceğim. Abi. Ben sen yapacağım. Ama araba geldi.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyor? Aşağı. Arkadaşlar böyle sürüyor yani. Şimdi bir daha sürecek. Git bakalım.
Havuz ettiğimi.
Kendisi gidiyor. Dön bakayım arka. Git bakayım arka. Arkadaşlar şimdi inecek ve videomuz sonlandırılacak. İn bakalım.
Baba tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer e, hepsi güzelse beğeni atın. Abone olun lütfen arkadaşlar. Ben bu arada çok video atamıyorum bu, bu sıra. Bu ara yani. Yani hiç atamıyorum.
Evet.
Bu son videom olabilir. Yaz tatiline girdiğim için bu son videom olabilir. Ama çok video atacağım.
Evet.
Yine de.
Görüşürüz arkadaşlar. Eğer hepsini beğendiyseniz abone ve like atın. Görüşürüz.